Evet, Logo Tiger üçte kasa kartı nasıl açılır? Hemen sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Menüden yapalım işlemlerimizi ki menüyü de öğrenmiş olalım. Öncelikle menüyü açıyoruz ve finans menüsünün içerisinden ana kayıtlar sekmesine geliyoruz. Ve buradan kasaları açıyoruz. Sağ tuş ekle. Kasa kodu olarak istediğiniz kodu verebilirsiniz. sıfır bir Merkez T L kasa. Şimdi sadece ön muhasebe yapacaksanız bunu yazmanız yeterli ama Logo Tiger kullanıyorsanız mutlaka muhasebe kodlarını da kullanmanız gerekir. Entegrasyon yapılması kaçınılmaz olduğu için. Muhasebe kodları kısmına geliyoruz ve buradan kasa kısmına geliyoruz. Kasa hesabına bir alt hesap ekleyeceğiz. Sağ tuş ekle diyorum. Ben temel düzeyde, yani basit düzeyde alt hesaplar açacağım. Dolayısıyla sizin de öğrenmek açısından bunları yapmanız yeterli. Ama kendi iş yerinizde kendi hesap planınızı uygulayabilirsiniz. yüz sıfır bir Merkez T L kasa F iki ile kaydediyorum. Ve sadece hesabımı seçmem yeterli. Diğer işlemlere gerek yok arkadaşlar. Yani duruma göre, işlemlerin yoğunluğuna göre yapabilirsiniz ama önemli olan kısım burası. F iki ile kaydettiğim zaman kasa kartım hazır.